Merhaba, nasılsınız? Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Sanatın hayatımızdaki yeri ve önemi. Hayat ve sanat kavramları bu kadar iç içeyken sanatla ne kadar ilgiliyiz? Hayatımızda sanata ne kadar yer ayırıyoruz? Sanat ve hayat. İkisi de birer yansıma. Biri diğerini besler, diğeri ötekini anlamlandırır. Sanatsız bir adamın hayvanlardan ve bitkilerden farkı yoktur. Sanat ve hayat arasındaki ince çizgide her birimiz kendi başyapıtımızı yaratırız. Sanat, ruhun en saf ifadesidir ve her fırça darbesi bir hikaye anlatır. Sanat, ruhun en saf ifadesidir ve tiyatro bu ifadenin can bulduğu kutsal bir mekandır. Müzik ruhun gıdasıdır. Bu nedenle sanat sadece bir eğlence değil, insanlar için bir yaşam kaynağıdır. Sanatla olan bağımızın kopmasıyla teknoloji bağımlılığının ve toplumsal sorunların artması arasındaki paralellik düşündürücü değil mi? Sanat ve estetik hayatımızın her köşesinde gizlidir. Onları keşfetmek ruhumuzu besler. Hayat, cesur adımlar atanların yanında durur. Umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir. İlginiz için teşekkür ederim.